Merhaba, bugün sizlere Özel Eğitimde İlk Tecrübeler isimli bir video hazırladım. Özel eğitim bölümünde okuyorsunuz üniversitede, ben de okudum. <laughs> Okurken böyle daha çok teorik bilgiler görüyoruz, teorik bilgiler ve ayrıca uygulama da görüyoruz. Yalnız mesleğe başladığımız zaman ne yapacağız acaba diye böyle bir şaşırıyoruz. <laughs> Bunu herkes yaşıyordur, öyle düşünüyorum. Yani birçoğumuz yaşıyordur daha doğrusu. Bununla ilgili çok mesaj alıyorum öğrenci arkadaşlardan özellikle. Hocam işte online eğitime geçildi. Özellikle bir işte geçen sene Mart ayından bu yana işte kendimi çok yeterli görmüyorum. Mesleğe başladığımda neler yapacağım? İşte öğretmen olduğumda hangi öğrenciyle nasıl çalışacağım diye çok fazla soru geliyor. Ben de bunun üzerine durmak istedim. Böyle mesaj gönderen öğrenci arkadaşlarımı öncelikle şu şekilde telkin ediyorum. Şunları söylüyorum. Hani diyorum ki siz üniversitede teorik olarak gereken donanımı alıyorsunuz, gereken bilgi alıyorsunuz. Elbette özel eğitim alanı demek uygulamada da çok iyi olmak demek. Yani şöyle uygulamayı da görmek, izlemek demek. Yani ben bütün öğrenci arkadaşlarıma aslında videoların başından beri şunu tavsiye ediyorum. Görün, bir öğrenciyi izleyin, alanında uzman, iyi bir özel eğitim öğretmeninin işte dersini gözlemleyin, neler yapıyor çocukla, hangi oyuncaklarla oynuyor, sınıf yönetimi nasıl, işte çocuğu nasıl eğitiyor ya da neler hazırlıyor çocuğa yönelik, bunları izlemenizi öneriyorum. Hatta pandemiden önce ben özel eğitim kurumundayken de şunu söylüyordum arkadaşlar, Ankara'da olan arkadaşlarıma. Buyurun gelin, hani izleyin, gözlem yapın, benim çocukla nasıl iletişim kurduğumu bir görün. İnanın çok faydası oluyor. Ben de üniversitedeyken özel eğitim birimimiz vardı bizim okulda. Tevhide hocam, Funda hocam, onlar öğrencileri değerlendiriyorlardı. İşte şehir dışından gelen aileler oluyordu. İzliyorlardı. Öncelikle çocuğun bir formu oluyordu tabii. O aileden bilgi alarak onu dolduruyorlardı. Sonrasında bir odaya geçiyorlardı. Camlı bir oda. Biz oradan işte kulaklıkla hocam içeride, hocalarımız içeride neler yapıyor, çocuklar nasıl çalışıyorlar, işte hangi oyuncakla nasıl oynuyorlar şeklinde, hangi beceriyi çalışıyorlar diye bunları izliyorduk. Öyle çok faydasını gördüm ki bunun. Yani benim mesleğe başladığımda bunlar hep aklımdaydı. O zaman da not alıyordum. Mesela sevgili Miray hocam <laughs> öğrenciyle bir değerlendirmedeydi. Biz yine izliyorduk onu. Öğrenci işte göz kontağı kurmayan, otizm spektrum bozukluğuna sahip olan bir öğrenciydi. Göz kontağı, göz teması çok azdı. Sonrasında çocuğu kaldırdı böyle işte yukarıda, tabii küçük bir çocuktu, 3 ya da 4 yaşlarında olmalı. Kaldırdı. Çocuk tabii inmek istiyor yukarıdan. İneceği zaman ne yapıyor? Göz teması kuruyor hocayla. Evet, çok güzel baktın diyerek indiriyordu. Yani bu aslında göz teması için çok güzel bir etkinlik. Bu oradan hafızamda kalmıştı. Sonra mesleğe başladığımda ben de yine ona uygun olan, o oyuna uygun olan çocuklarla bu beceriyi çalışıyordum ve çok faydasını gördüm.
Sonrasında mesela baloncuk üfleyerek çalışıyordu hocam. Onu da, baloncuğu da çok kullanıyoruz seanslarda. Şimdi ben Azat için de aldım. Öyle çok ilgisini çekiyor ki üflüyorum mesela. Baloncukları görünce heyecanlanıyor. Bir ileriki safhada, yani biraz daha büyüdüklerinde baloncukları patlatmalarını istiyoruz. Pat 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 üfledikten sonra. Çünkü bazı çocuklarımızda aslında üfleme becerisi de olmuyor. Özellikle konuşmayan çocuklarda üfleme becerisini çalışmamız gerekiyor. Neden? Çünkü aslında fark ederseniz konuştuğumuz zaman çoğu kelimeler, çoğu sesler böyle dışarıya üfleyerek, hava vererek çıkıyor ve bunun için de üfleme, baloncukla çalışmak çok çok etkili oluyor. Orada da hocamdan görmüştüm, yine baloncu alıyordu, üflüyordu çocuğa. Hem dikkatini çekiyordu. Çünkü bizim özellikle dediğim gibi otizm spektrum bozukluğuna sahip olan öğrenciler, uyaran eksikliği olan öğrenciler, dil konuşma gecikmesi ya da dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda daha çok dikkati toparlamaya yönelik, dikkati nasıl çekeriz, nasıl buraya yönlendiririz diye etkinlikler yapıyoruz. Bu da onun için çok güzel bir etkinlik oluyor. Çocuğu yanına almıştı, böyle üflüyordu. Çocuk ona bakıyordu, patlatmak istiyordu. Pat pat deyince kelime girdisi, ses girdisi veriyordu. Çünkü aslında bizim önce beklediğimiz harflerin, seslerin çıkması, sonra ikili sesler, iki sesin birleşmesiyle oluşan sesler, ba, sa örneğin, bu sonradan gelen bir kelime, bu gibi. Mesela ondan sonra pat, çevresel sesler, hayvan sesleri, taşıt sesleri, bunları çalışıyoruz. Güm ya da bebekle e, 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 hayvan seslerinden m, mö, taşıt seslerinden de düt düt, vuu, uçak gibi bu sesleri çalışıyoruz. Bunun için de o baloncuğu patlatırken pat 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 diye ses çıkarmamız ona dil girdisi sunuyor ve onun da aslında sonraki aşamalarda baloncuğu üfledikten sonra pat pat diyerek patlattığını çok fazla şahit oluyoruz ve görüyoruz. Bu yüzden o beceriyi aynı zamanda sıra alma becerisini çalışıyoruz, bunu da söyleyeyim. Sıra alma becerisi bizim çok üzerinde durduğumuz bir beceri. Sıralı oyun diyoruz. Mesela baloncuğu ben üfledim, sonra çocuktan üflemesini bekliyoruz. Çocuk üflüyor mu? Hayır, üfleme olmadığını düşünelim ama yine de uzatıyoruz. Hadi sen de üfle, huu, yani yerine biz de üfleyebiliriz. Yani burada bir sıralı oyun var. Önce bizim, sonra onun, sıra kimde, sıra bende şeklinde. Sıralı oyun ileriki aşamalarda, yani ileriki dönemlerde kreşte, anaokulunda çok çok faydası olacak olan bir beceridir. Neden? Çünkü orada da grup içerisinde etkinlikler olacak, faaliyetler olacak. Onlara da katılacak ve sıra alması gerekecek. Bu noktada bizim üzerinde durduğumuz bir beceri. Sadece bir baloncuk oyunundan ya da küçük bir baloncuk şişesinden, oyun şişesinden bir sürü beceri çalışıyoruz. Bekleme çalışıyoruz. Üflerken çocuk bizi bekliyor. Hatta onu biraz daha yavaşça şöyle ağzımızı götürsek Bekleme süresini de arttırmayı da, ya bekleme süresini arttırmayı da hedefleyebiliriz. Diyelim ki çok az bekleyen, çok az hemen dikkati böyle dağılan, çok çabuk dağılan bir çocuksa o bekleme süresini bu şekilde bizi izliyorsa süresini uzatabiliyoruz. Beklemeyi, izlemeyi, dediğim gibi izliyor, takip etme becerisini, dinleme becerisini, sıra alma becerisini, sonra yönerge verebiliriz. Komut verme, hadi sen de patlat diye. Bunun göz kontağı becerisini çalışıyoruz. Birçok beceri, dil girdisi sunuyoruz kelimelerin çıkması için. Aynı zamanda parmakla gösterme, işaret etme becerisini bile çalışabiliriz. Bu da çok fazla aldığım sorulardan, hocam işaret etmiyor, işaretle göstermiyor diye. Şimdi bir aileyle online eğitim yapıyoruz, ailelerimden birisiyle. Şunu söylüyor, işaret etme yoktu. Ben de kitap üzerinden etkileşimli kitap okurken takip etmesini, aa bu hayvan, bu. Göstermiyorsa fiziksel destek uygulamasını söylemiştim. Dediğim gibi baloncuk üzerinden de patlatırken işaret etmesini destekleyebiliriz. Sadece bir baloncuk oyunu üzerinden, etkinliği üzerinden gördüğünüz gibi birçok beceri sıraladık. Aynı zamanda istek bildirebilir, sıra, yani ben de patlatacağım da diyebilir. Yani tabii ki dil konuşma bu şekilde konuşabilen bir çocuksa ya da sadece ben de diyebilir. Bunu da destekliyor oluyoruz. Dediğim gibi adına tepki verme, hadi sen de adını söyleriz orada, adını tepki verme de çalışabiliriz. Bunu ben o hocamdan görmüştüm mesela. Üniversitede okuyorken görmüştüm. Çok çok faydası oldu. Dediğim gibi mesleğe başladım, hemen aklımda böyle. Neden? Çünkü teori, söz uçar şeklinde bir tabir vardır ya bizde işte. Ben de onu hafızama kaydettim. Uygulamayı görürseniz unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ben unutmuyordum. Aynısını öğrencilerim üzerinde denedim. Çok çok faydasını gördüm. Tevhide hocam bir öğrenciyi değerlendirme aldığında onu izliyordum. Böyle oturuyor öğrenciyle birlikte hangi oyuncaklarla mesela bir topu alıyor eline diyelim, minik bir top ya da minik bir oyuncak. Çocuk sürekli farklı yerlere dağılan, dikkati çok farklı yerlerde olan, dikkat süresi kısa olan bir çocuktan bahsediyorsak eğer, hemen o oyuncakları çorabına koymayı yapar. Çorabına koyardı, içine koyardı, gömleğinin, tişörtün içine koyardı. Çocuktan onu çıkarmasını isterdi. Neden? Çünkü bir nesneye ya da bir oyuncağa ilgisini vermesini ve aynı zamanda kendisiyle iletişim kurmasını, çıkaramadığında yardım istiyor mu, yardım isteme becerisini, ya da çorabından çıkarmaya çalışmasını, biraz uğraşmasını, dikkat süresini arttırmayı desteklediğimiz bir kısım bu da. Ayrı bir oyun, kurduğumuz bir oyun. Bunu da aynı zamanda gördüm. Mesela oyun oynarken sesler nasıl kullanırız, nasıl sesimizi kullanırız, bunu Instagram'da da YouTube'da da oyun videolarımda görüyorsunuz. Hu hu hu, süper taktın, bravo sana, çak yap bakalım, evet şeklinde. Tek düze bir oyun istemiyoruz. Bunu da yine ben uygulama üzerinde gördüm. Teorikte de vardır bunun kitapları, oyun sesinizi şu şekilde ayarlayın, oyuncakların seçiminde şuna dikkat edin şeklinde. Ama bunu bir uygulamada gördüğünüz zaman çok çok daha etkisi oluyor. Buna Yani kesin gözüyle bakabilirsiniz. Hala benim aklımda, hala ders ortamında çocuklarla ben bu oyunu oynuyorum. İşte hafif şöyle gıdıklarım şöyle buralarını falan, koltuk altlarını, dikkatini daha çok bana versin diye. İşte sonra, yani bu oyun becerisi, daha doğrusu söyleyeyim, özel eğitim öğretmeniyken, hani konum aslında meslekte ilk tecrübeler ama bunu aslında anlatmak istiyorum. Siz ne kadar çok üniversitede okurken uygulama yaparsanız, uygulama görürseniz, izlerseniz o kadar çok kendinize güveniniz de oluyor. O kadar çok mesleğe başladıktan sonra çocukla nasıl çalışacağım diye hani böyle çok fazla kafa yormuyorsunuz. Zaten o sizin hani var olan yani durumunuzda mevcut oluyor. Yani şu şekilde söyleyeyim. Tabii ki farklı tipte, farklı tanıda çocuklar da olacak. Buna da geleceğim. Şimdi bu bahsettiğim hocalardan izlediğim uygulamaları siz de, tamam pandemi döneminde belki çok hoca göremezsiniz ama şu an özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri açık. Birinden rica edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. İnternette böyle sevdiğiniz ya da gerçekten iyi olduğunu düşündüğünüz kişilerin oyun videolarını izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Size çok çok etkisi olur. Aynı zamanda şunu da öneriyorum. Gölge öğretmenlik, gölge ablalık, gölge abilik, bunları da yapabilirsiniz. Ben bunları yaptım. Üniversitedeyken öğrencilerim oldu. Otizm spektrum bozukluğuna sahip olan öğrencim oldu. Disleksi bir öğrencim, disleksi olan bir öğrencim oldu. Sonrasında işte çalıştığım Down sendromlu öğrencim oldu. Bunlarla birlikte çalıştığım zaman, onlarla ilgilendiğim zaman mesleğe başladığımda da zaten ben bu öğrenciyi biliyorum dedim kendime ve çok zorlanmadım. Ha şöyle, farklı tanı grubu geldiğinde ya da şöyle söyleyeyim, mesleğe ben başladım, kendimden örnek vereyim. Otizmli çocuklara çok aşinaydım. Çünkü zaten okulda da onun üzerine çok görüyordum. Hani uygulama çok görüyordum. Otizm çocuklar geldiğinde hani biliyordum, yani küçük yaş dönemindeyse, işte erken yaş dönemindeyse onu oyuncaklarla oynayacağım. Öncelikle halıda alacağım, işte alışmasını sağlayacağım. Ya anne babayla birlikte alabilirim. Çocuk onları önce görecek. Sonra onları dışarı alabilirim. Sonra yavaş yavaş masaya, sandalyeye alırım. Sonra oyuncakları şu şekilde tasarlarım. Bunlar kafamda vardı. İşte dediğim gibi disleksiye de hakimdim. Hani bir öğrencim vardı. Oradan nasıl çalışmam gerektiğini biliyordum. Disleksili bireylerin nasıl özelliğe sahip olduklarını ve onlarla nasıl çalışmam gerektiğini biliyordum. Ama siz bilmiyorsanız eğer, dediğim gibi pandemi döneminde uygulama da pek fazla görmediyseniz, işte öğrenciniz de olmadıysa size şunu önerebilirim. Yani sorun. <laughs> Bana da çok fazla mesaj geliyor. Mesleğe başlayan öğretmen arkadaşlar bile soruyor. Hocam sınıfımda böyle böyle biri var, işte böyle bir öğrenci var. Ben diyorum ki hocam bana profilini, öğrencinin profilini, işte neleri yapıp neleri yapamadığını, performans düzeyini paylaşır mısınız diyorum. O da paylaşıyor, söylüyor. Hani anlattığınız kadarıyla diyorum. Hani direkt net bir tavır haline de giremiyorum. Çünkü çocuğu görmüyorum. İşte şunu çalışabilirsiniz, işte problem davranışı varsa şunu yapabilirsiniz şeklinde bunları söylüyorum. Yani şu da var, eğer Özel eğitim öğretmeni, özel eğitim öğretmenliği bölümünden mezun oluyorsanız zaten siz hani var olan bir performansla, yani var olan bir potansiyelle mezun oluyorsunuz. Yani aslında sizin içinizde o beceri de, yani bazı bilgiler de, işte teorik olanlar da mevcut. Sadece biraz daha böyle güvenin gelmesi gerekiyor. Nasıl yapabilirim diye, işte öğrenciyle nasıl çalışacağım, nereden başlayacağım, yoksa eminim yani hani şuna inanıyorum, bireyselleştirilmiş eğitim programı, BÖP, işte beceri analizi, bunların çoğunu, işte öz bakım becerilerinde neler yapıyoruz, nasıl çalışıyoruz şeklinde bunların çoğunu aslında mezun olan bir özel eğitim öğretmeni biliyordur. Hatta biliyordur gerçekten. Nasıl uygulayacağı noktasında biraz sıkıntı yaşayabilir. Bunu da zamanla aşıyorsunuz. Dediğim gibi bilen uzman bir öğretmene danışabilirsiniz. İnternetten oyun videoları izleyebilirsiniz. Araştırabilirsiniz. Gruplar var mesela Facebook'ta, Instagram'da. İşte benim sayfam var, ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardım etmek isterim, yardımcı olmak isterim. Ama böyle çok da böyle olumsuzluğa kapılmayın. Dediğim gibi o teorik bilgiler sizde var. Biraz pratiğe ihtiyaç duyuyorsunuz sadece. Eğer dediğim gibi daha önceden uygulama ya da öğrenciye hani görmediyseniz kendinizi bu konuda uygulamada çok böyle yeterli demeyeyim. Çok iyi hissetmiyorsanız, yani çok olmadıysa daha <laughs> öncesinde öğrenciniz ya da uygulama görme durumunuz, bundan sonrasında yani daha güzel ilerletebilirsiniz. Dediğim gibi teorik olarak vardır o bilgiler sizde. Biraz daha araştırmayla birkaç tane öğrenci aldıkça, Down sendromlu bir çocuk aldıkça bir sonraki gelecek olan Down sendromlu çocukta daha tecrübeli olacaksınız. Otizm de aynı şekilde, disleksi de aynı şekilde notlar alacaksınız. Ben bu çocukla bunu çalışmıştım. İşte bir sonraki çocukla bunu çalışacağım. Mesela bir çocuğumda işte tükürme davranışı vardı. Şu şekilde söndürmüştüm. Aa, bir tane daha çocuğum var. Onda da bu davranış var. Onda da aynı şekilde söndürürüm diye yıllar geçtikçe tecrübeleriniz daha da çok artacak. O yüzden böyle yüreğiniz böyle biraz rahatlasın. Tabii ki bizim sorumluluğumuz çok büyük. Özel gereksinimli çocuklarla çalışıyoruz ve onların aslında geçen bir saniyesi bile heba olmamalı. Onlara iyi bir şekilde eğitim vermeliyiz. Çünkü kritik dönem çok önemli bizim öğrenmede. Hani özel eğitim gereksinimi olan çocuklarda özellikle. Kritik dönemi geçtikten sonra çok bir şey böyle fayda etmiyor diyemem ama o kritik dönemdeki kadar iyi ilerleyemeyebiliyoruz. Bu yüzden çocuklara, ya eğer ben bir çocuğun karşısında öğretmensem o donanımı sağlamam gerekiyor ki o sorumluluğumu verebileyim o çocuğun karşısında. Çünkü karşınıza gelen çocuk sizin çocuğunuz da, sizin yeğeniniz de ya da sizin çocuğunuz ya da yeğeniniz ya da bir akrabanız başka bir özel eğitim öğretmeninin karşısına da gelebilir. İşte hani onunla birlikte de çalışmak durumunda kalabilir. Bu yüzden siz de istersiniz ki donanımlı, kendini iyi geliştirmiş, güzel eğitim veren, çocuğunla iyi iletişim kuran, onun becerilerini güzel destekleyen, onun ilerlemesini sağlayan bir öğretmen olmasını siz de istersiniz. Bu yüzden yani bizim üzerimize düşen sorumluluk daha çok araştırmak, daha çok geliştirmek kendimizi.
Bu şekilde özel eğitimdeki ilk tecrübeler isimli video <laughs> sonlandırıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bunu her videoda söylemiyorum ama eğer beğeniyorsanız beğen butonuna da basabilirsiniz. Böyle izlemesini istediğiniz tanıdıklarınız ya da arkadaşlarınız olursa onlara da gönderebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.